Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Nurıye Öz Hanım'a sizinle kargo hazırlayacağız. Hem konuşacağız hem kargo hazırlayacağız. Bu arada size de geliyor mu bir ses var böyle sanki bavul çekiyormuş gibi, biraz dinleneyim dedim. Mahallede sanki Allah'ım diyorum bu bavul çekip de giden kim? Bir türlü gitmedi diyorum. Meğer parkta arkadaşlar bebek arabasıyla, şu bebek arabası değil de bu şey, bakın kırmızı bir arabayla çocuk dolanıyor şeyle, ya akülü araba. O ses geliyormuş bana. Geçecek şimdi bakın, ha geçiyor. Küçük geçti. O sesmiş, şimdi kalkınca gördüm. Şimdi arkadaşlar ee, Nurıye Hanım bana dedi ki, Fatma Hanım bana dedi gül formundaki arkadaşlardan gönder. E, çünkü dedi benim dedi kendi bitkilerim de dedi var dedi. Bu arada bazen e, birilerinin dediğini yanlış da söylemiş olabilirim. Mesela aynı anda çok kişiyle de yazışıyorum. Hani e, bu şey olmasın. Yani ki, ne istediklerini herkesin tabii ki bakıyorum ama ben mesela Nurıye Hanım ee, öyle hat şimdi bir başkası da demişti, onu da hatırladım ama dedi ki örtücü tür istemiyorum dedi. Şimdi arkadaşlar örtücü türler bitkilerimizin arasında, şunları atacağım, bunlar kökleniyor ama olmuyor. Bitkilerimizin arasında o kadar e, güzel görünümlü bitkiler ki yani eğer yoksa mutlaka bu konuda tercihinizi örtücülerden yana yapmaya çalışın. Şuraya atayım da kompost olsun bari. Aşağıya atacaktım ama. Ee, yani sen bilirsin kargosunda örtücü türleri e, hani eğer örtücüleriniz yoksa arkadaşlar, bakın bu da kurumuş ölmüş. Mutlaka isteyin. Benim size tavsiyem. Ama tabii varsa da ortalığı dolduramayız yani örtücülerle. Şimdi gül formundakilerden şöyle başlayalım. Birkaç e, yine yazıştığımız kişi vardı. Onlardan da böyle bekledim. E, sonraya konuştuklarımız var arkadaşlar. Şöyle toprağına dökerek devam edeceğim.
Şöyle arkadaşlar. Toprağını dökerek devam edeyim ki bana kolaylık olsun. Sonra götürüp içeride dökmeye çalışıyorum. Aa, bu çok hırpalanmış. Bunu direkt ekeyim, bu büyüsün. Şöyle bakın, ayenium var. Arkadaşlar yani elimde olmadan hepsini böyle hırpalamış oluyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bakın şöyle. Çok mu uzak gösteriyor telefon ya? Şöyle arkadaşlar. Letiza. Örtücü tür istemedi. Bu arada hem bunları yaparken hem böyle saksıları da ufak ufak e, düzene koymaya çalışacağım. Şu, şu arkadaşa. Bakın arkadaşlar, bunun toprağını dökmek için işte şuraya getirmem gerekiyor. Yani ayeniyumlar şöyle. Diğer balkonlara da bakacağız arkadaşlar. Sadece burası değil. Şimdi Grapto şöyle bir tane göndereyim arkadaşlar. Grapto konusunda hiçbir şey konuşmadık ama e, biliyorsunuz benim eğer graptolarım varsa Grapto'yu kesinlikle göndermek istiyorum. E, çünkü gerçekten graptolar çok güzel bitkiler. Örtücü tür istemiyorum dedi. Fakat şu örtücüm gül formunda. Şöyle bir tane olsun koyayım bari. Ee, istemeye, hani istenilmeyen şeyi de şöyle iki olsun. Koymak da istemiyorum. Ama onlar da gül olunca koyayım dedim. Şu çok küçük oldu ama yapacak bir şey yok ya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ee, bir dedi yakut istiyorum dedi. Bir de Bangkoklu dedi arkadaşlar. Şimdi şöyle bin bir surattan bir tane koyayım. Bin bir surat açtığında e, ayçiçeği gibi oluyor biliyorsunuz. Çok güzel oluyor. Arkadaşlar şu çok güzel. Seraya gitmek istiyorum. Eğer seraya gidersem ister alınsın ister alınmasın o türden çok almak istiyorum ben kendim için. Saksılarıma ekip böyle hayran hayran seyretmek istiyorum. Şimdi şu an bu kadar aldık. Daha almaya devam edeceğiz arkadaşlar. Videoyu kapatmayayım. Az mutfağa bunları koyayım. Ee, şu saksıları da kontrol edeceğim. Hangisinden koymadık? Bunlardan koyduk. Şu bir güzelleşsin. Ee, buradan çok böyle acele etmiyorum. Çünkü arkadaşlar burada şöyle bir şey var. Ee, diğer saksılarımın hepsini de kontrol edeceğim. Zaten kontrol etmeden göndermiyorum. Dün çok güneş vardı. Dün çok da misafirim vardı arkadaşlar. on on beş kişiydik. Ee, şu o kadar güzel çiçek açmıştı ki harikaydı. Arkadaşlar şöyle şunları da hemen şu köşede bir yere şöyle takı vereyim. Ee, oldu kargo göndereceğim zaman bol bol koyarım. Çünkü olduğu zaman çok güzel oluyor. Hadi benim balkonum küçük. Balkonu büyük olan insanlar için harika. Şimdi, şimdi arkadaşlar tekli olanları gönderemiyorum ama böyle çok olanlara Aeonium var. Şunların büyükleri var. Onlardan koyacağım içeriden. Şunu da arkadaşlar bir gün sizinle ayıracağım ve hepsinin ekimini yapacağım. Küçükler bakın. Daha küçükler. Bu şöyle dursun bir. Şundan kopartabilirsem bir tane de bundan göndermek istiyorum. Aslında bunu da şöyle sökeyim. Sizinle birlikte ayırayım. Arkadaşa da koyayım arkadaşlar. Geri kalanını da ayırıp ekelim. Şunu yerine ekeyim. Benim böyle radikal kararlarım. Bu büyüğü arkadaşa koyayım. Nurgül Hanım'a. Bir tane daha bir şey sökmüştüm Nurgül Hanım'a. Şuranı da buraya ekelim. Şunu da aynen öyle bir gün söküp sizinle birlikte ayıracağım güzel güzel arkadaşlar. Şu çok güzel bir tür. Bu da gitsin istedim. Şunların içerisine de bir bakayım arkadaşlar. Bakın. Bu hangisinden biliyor musunuz? Şundan. Çok şanslı Nurgül Hanım. Öyle e, baksan da bazen göremiyorsun. Aa, şurada benim tesbihim varmış. Hmm. Tesbihlerim yok. Öldü zannediyordum hepsi. Varmış arkadaşlar. Şu saksım çok sulanacak olmuş. Bu arada arkadaşlar size de göstereceğim. Şöyle altlarında yapraklar saçak saçak olmuş. Bakar mısınız? Ve bakar mısınız? Şunu ben bir ekeyim. Şöyle göz önünde bir yere ekeyim bunu ben. Küba kekiği de o kadar güzel kokuyor ki şunu güzelce bir sulayayım arkadaşlar. Çok susuz kalmış. Demek ki aşağıya su gitmesin diye Ee, bunu az mı sulamışım? Nasıl olmuş? Bunları çok sulamışım. Bunu az sulamışım. Böyle bir şeyler olmuş. Diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şunu size göstereyim. Pıtır pıtır oldu her yer. O kadar güzel ki. Bunu da almak isteyen, şuradan almak isteyen böyle alabilir. Şimdi şurada bir tane polluksum var arkadaşlar. Bu polluksu da arkadaş göndereceğim. Şu şöyle bir çiçek sapı, bir de şurada yaprağı var. Böyle. Bu polluksu gönderiyorum arkadaşlar. Ve Bangkoklu. Bangkoklular dikkat edin. Bundan sonra e, şöyle olması lazım arkadaşlar. Bakın şu çiçek açacak. Çiçek açtıktan sonra Bangkoklular ölüyor biliyorsunuz. Yine de bırakayım. Ee, birilerinin yanlışlıkla e, size gönderdiği böyle nasıl söyleyeyim çiçek açmış Bangkoklulara maruz kalmamaya çalışın. Çünkü ölmüş olur. İki tane göndereyim çünkü arkadaşlar cılız oldu şu. Küçük oldu. Bu da böyle yani ihtiyarladı mı, ne oldu? Şimdi arkadaşlar şu arkadaşlardan göndermek istiyorum ama bunu makasla kesmek istiyorum. Ee, köklüsü var mı? Köklüsü var böyle. Öbürü de söküldü geliyor. Bu şunun aynısı arkadaşlar. Bu çok fazla susuz kalmış olduğu için böyle oluyor ve bunun kesinlikle yapraklarının toplanması lazım. Şöyle hemen naklen yayın şuralara koyuyorum. Aşağılara da düşüyor tabi. Ne kadar dikkat edersen et. Şöyle oluyor bir de arkadaşlar.
Şöyle. Ee, eğer yani e, bunlara almazsak da alt yaprakları, bakın alt yapraklardan böyle yaprakları kurutmaya başlıyor. E, çok sulasanız kaktüs ölüyor. Bir şeyler bir şeyler yani. Şimdi bunu aldım. Geçelim diğer cama. Şimdi arkadaşlar her saksıların başına geçtikçe bir şeylerini düzeltmeye, bir şeylerini onarmaya çalışıyorum. Şuraya bakar mısınız? Göbekten, göbekten de değil arkadaşlar, kökten çürümüş gelmiş. Bakayım buradan kök verecek mi? Şöyle dursun. Eğer tabii ki kök verirse altlar çürümüş. Şunlar sağlam. Şöyle yavrusu var. Yavru duruyor ama bakmamız lazım. Çürüm, yani köklenmesi lazım, çürümemesi lazım. Bu çürümüş. Yine de dursun. Şöyle. Bakın şunlar çürümüş. Şunlar sağlam gibi. Şöyle koyayım. Oluyor arkadaşlar, işte bizde de oluyor. Yani böyle. Bu niye böyle olmuş ben anlamadım. Şöyle bakın. Bakın bu da olmuş. Bu bölgedekiler olmuş. Allah'tan şunlar sağlam.
Arkadaşlar bakın. Sanki solucan mıydı o ya? Şunlar şöyle dursun. Bunların mutlaka buraya tekrar bir ekimini yapacağım. Bakın bu çürümüş. Ne olmuş biliyor musunuz? Bence bu saksıda tırtıl gibi bir şey olmuş. Bunlara tırtıl gibi bir şey dadanmış. Şu bölgedekilere ve köklerini yemiş, bitirmiş. İlk defa benim başıma böyle bir şey geldi. Şöyle bakın. Şu bölgeyi. O kısma bir bakmam lazım. Arkadaşlar ben börtü böcekten de çok korkarım. Bir eldiven takıp burayı öyle karıştıracağım. İnanın şimdi tırstım yani. Ha, bu da çürümüş. Aslında şunu çürümüş mü diye böyle bir göz bakıyordum. Şuradan berisi. Bunun çözümü nedir? Size onu da söyleyeyim. Bu saksıyı dökecek miyim? Hayır arkadaşlar, yapmamız gereken bu saksının dökülmesi değil. En iyisi attım bahçeye. Bu saksının dökülmesi değil, e, bu saksıya su vermeyeceğiz. Sulamasını keseceğiz. Yani içerisinde zararlı olan neyse. Bak şunlarda bir şey yok. Şunda var mı? Yok. Köklenmiş. Bazı sukulentlerin köklerini yemiş. Bazıları duruyor. Bakın şu kısım. Şöyle burası bir kurusun. Şöyle. Bir şey de yok arkadaşlar. Bakın bir şey de yok. Acaba dedim kurt mu var?
Şurası şöyle kalsın. Sonrasında şunların ekimini yaparız arkadaşlar. Bir kurusun yaraları. Kimisinin kurumuş ama yarınki videoda da ekeriz. O esnada kurusun. Çok sulamak da böyle sıkıntı, böyle dert. Hayırlısı olsun. Şimdi arkadaşlar, e, arkadaşa perle göndermedik. Şöyle bir perle. Bu gönderdiklerim kesinlikle küçük değil. Ee, şöyle söyleyeyim. Bizim seradan aldığımız beş buçukluk saksıyı doldurur şeyde. Bakın şu da çürümüş gibiydi ama yanlarındakiler büyümüş arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Hadi şunları alayım.
Halkımızın dikkatine. Başlatmış olduğumuz geri dönüşüm kampanyası dahilinde. Eski kitap,
Onları da şuraya koyuyorum arkadaşlar. Şunların şöyle bir altını temizleyeceğim. Bakın. Bunları da işte böylece kontrol etmiş olduk. Şuradakinin ölmüş olduğunu gördük. Bu kaktüs, bence bu kaktüs ekilmeli. Şöyle dursun. Çok sıkıştırmıyorum. Bangkoklumuz. Bunlardan koydum. Şunun küçük minyatür olanından koydum. Arkadaşlar sedum koymadık. Sedum. Şöyle. Sedum da koyduk.
Başka var mıdır? Şimdi ne oldu, kaç tür oldu ona da bakacağız sizinle. Şimdi bakın arkadaşlar, şunun da kökleri gelmiş. Tepe aşağıya toprakla buluşamadığı için tabii gelişememiş. İşte arkadaşlar, yani ne yaparsak yapalım ee, bitki kayıplarımız olabiliyor. Şu kalpliği de koyayım. İkili geldi, küçük. Yani bu kadar küçük kalpli göndermiyorum normalde. Büyük gönderiyorum ama kalpli çürümüş. Ee, bir tane sağlam kalplim var. Geri kalan yok arkadaşlar. O yüzden onu hiç kendime saklayayım. Küçüklerinden arkadaşa gönderdim. Büyük ihtimalle bir seneye kalmaz, kocaman olur. Tabii ki şöyle bir şey var. Satış yapmış olduğum için ben e, benimkisi büyümeden gitmiş oluyor. Şunu da şöyle koyayım. Bakın arkadaşlar, bazısı köklenmiş, e, alan bulamamış. Şöyle koyalım. Kiminin ölümü, kiminin doğumu arkadaşlar işte. Hayat böyle. Öbürü ölünce onun yerine illa bu bir geçen oluyor. Şunu unutmamak lazım. Şu hayatta yaşayabildiğin kadar güzel yaşamak lazım. Yoksa yeter ki sen ölmeye gör. Bak hemen yerini dolduran birileri bulunuyor arkadaşlar. Yeter ki sen ölme. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Kendinize destur edinin. Hayatta işte yerini dolduracak birileri tabii ki de var. Şöyle de söyleyeyim, bana kalsa iyi ki de var. Çünkü birilerinin yerini birileri doldurmasa hayat çok daha üzücü olurdu geride kalanlar için. Mesela ne bileyim, Ay şu da büyüse ya, o kadar ihtiyarlamış ki büyütemiyor yani. Bitkiyi büyütemiyor. Taze değil arkadaşlar. Bitkisini büyütemiyor. Neyse arkadaşlar, şimdi kaç tane tür oldu sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on altı tür oldu arkadaşlar. Çünkü e, bu normal sen bilirsin kargosu değil. Sen bilirsin kargosunda daha fazla bitki gönderip daha fazla çeşit yapıyoruz. Ama e, gül formunda olunca arkadaşlar biliyorum yani, hatta yazmıştım da on altıyı yukarıya çok fazla geçmiyor. E, on altıyı yukarıya geçmesi için hani zorlayacağım şey de yok. Çok bir bitki de yok. Mesela sedumun bir diğer değişiyor olan bu arkadaş var. Hadi on yedi çeşit oldu. Ama diyorum ya, yani gül formunda bende olanların hepsinden koyduğum zaman ya on altıda kalıyoruz ya böyle on yedi on sekiz. Mesela şundan bile koydum. Bunun minyatür olanından, küçük olanından koydum. Arkadaşlar şu büyük bitkilerimi de almak isteyen olursa bakın büyüklüklerini şöyle elimle bir ölçün. Mesela böyle. Ee, mesela böyle. Bunları almak isteyen olursa büyüklükleri çok büyük şöyleler. Ee, yazmaları yeterli. Onları özel olarak gönderim yaparım. Arkadaşlar videom bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın.